Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl video yüklenir bakacağız. Öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, bir tane ben simsiyah bir video çektim şöyle. Ondan sonra burada dosyalarıma girip daha fazlaya basıyoruz. Daha fazla da paylaş yazısına bastığımız an şurada bir şeyler çıkacak. İşte sizin şöyle kaydıra kaydıra bir yerde YouTube yazısı YouTube olacak. Ona basacağız. Ayrıntı ekleme diye bir yere geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir başlık oluşturacağız. Açıklama ekleyebiliyorsunuz. Oynatma listeleri, konum, ondan sonra herkese açık mı değil mi? Buradan her şeyi böyle yapıp ondan sonra sonrakiye basıp o zaten sizi YouTube'daki kitaplık bölüme atar ve videolara yüklenme yerine gösterir. Arkadaşlar, bir dahaki video yükleme ya da video fotoğraf nasıl koyulur videolarına görüşmek üzere. Bay bay.